Muharip uçak Kaan ilk kez uçtu. 5. nesil savaş uçağı Kaan ilk uçuşunu başarıyla tamamladı. Şimdi arkadaşımız Paşa Alyurt'tan bilgileri alacağız. Telefon attığımızda Paşa. Paşa, sana bırakıyorum sözü.
Kaan Milli Savaş Uçağı Kaan için geri sayım sürüyordu. Özellikle hatırlanacak olursa geçtiğimiz Aralık ayında özellikle planlanıyordu havada uçuşu. İlk test uçuşu diyelim daha doğrusu. Yine daha sonrasında Ocak ayı dendi ve Şubat ayının 21'inde ilk uçuşunu, test uçuşunu gerçekleştirdi. Oldukça önemli bir proje ki Türkiye'nin teknoloji projeleri arasında gösterilen ve ilk uçuşunu gerçekleştiren bir savaş uçağından bahsediyoruz. Stratejik taarruz imkanı sağlayacak bir uçaktı. Bu noktada özellikle savunma sanayi alanında en iddialı teknoloji projeleri arasında olan Milli Savaş Uçağı Kaan gökyüzüyle buluşmuş olduğu ilk test uçuşunu gerçekleştirerek ve 2028 yılındaysa Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girecek. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Kaan'ın 5. nesil savaş uçağı kategorisinde yer aldığını ifade edelim. Özellikle düşük görünürlülük ve kızılötesi izle adeta görünmez konumda yer alan bir savaş uçağı ve özellikle Gökvatan'da da Türkiye'nin en önemli silahlarından biri olacak. İşte bu Türkiye'nin en önemli silahlarından biri olacak bu Kaan savaş uçağının, Milli Muharip Savaş Uçağı'nın bugün itibariyle ilk test uçuşunun başarıyla gerçekleştirildiğini ifade edelim. Türk mühendisler tarafından geliştirilen Kaan'ın kanat açıklığının 14, yüksekliğinin 6, uzunluğunun ise 21 metre olduğunu ifade edelim ki özellikle maksimum uçuş hızının 2205 kilometreye kadar ulaşan bir savaş uçağından bahsediyoruz. 5. nesil savaş uçağı olduğunu özellikle vurgulamakta fayda var. 16 kilometrenin üzerinde yüksekliğe kadar görev yapabilme kabiliyetine sahip bir uçaktan bahsediyoruz. Yine özellikle o yüksek manevra kabiliyetiyle sınıfında yer alan birçok savaş uçağına da üstünlük kurabilme özelliğine sahip olacak ve çift motorunun da ayrıca bulunduğunu ifade edelim. 2028 yılında envantere girecek ve bugün itibariyle de ilk test uçuşunu gerçekleştirdi. Özellikle yine vurgulayalım, Aralık ayında, geçtiğimiz Aralık ayında ve Ocak ayında test uçuşunun gerçekleştirilmesi bekleniyordu ancak 21 Şubat itibariyle gerçekleştirildi ve başarıyla gerçekleştirilen bu uçuşun ardından da burada şu anda tabii özellikle Savaş Kaan uçağında özelliklerine de değinmekte fayda var.
Diğer dipnot olarak da belirtecek olursak da gövde içi silah taşıyabilmesi ve elektronik harp kabiliyetiyle de dikkat çeken bir özelliğe sahip bir savaş uçağı.